Yemek sadeye karşı. Vay canına, dinamit mi patlayabilir? Dur bir dakika. Hayır, bu %100 patlamayacak çünkü bu çikolatalı. Ah, ne kadar havalı. Hiçbir zaman böyle çikolatalı dinamit yememiştim. Ama bu çok lezzetli. Harika resmen. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Ve o kadar lezzetli ki dayanamıyorum resmen. Sadece son dilim kaldı ve işte bu kadar. Zamanlayıcı, gel buraya. Ah evet, bu çok iyiydi. Julie, ben de çikolatalıydıysa demek sende gerçek dinamit var. Anneciğim, gerçekten patlayabilir. Yardıma ihtiyacımız var. Aa, bir şey mi oldu? Yardıma mı ihtiyacınız var kızlar? İki tane kız ve dinamit mi? Süper kahraman geliyor şimdi. Merhaba hanımlar, işleriniz nasıl gidiyor? Ha, evet dinamit. Öncelikle sizi korumamız gerekiyor. Böyle çekilin, tamamdır. Kurdeleden geçmeyin. Şimdi ise dinamitin zamanı geldi. Peki seni nasıl böyle dayandıracağım? Ah, belki de burada bir şey vardır. Belki anahtar. Aa, bir düğmeler görüyorum. Aa, sanırım yanlış bir yere bastım. Kızlar, yapamadım. Bol şans size ve gidiyorum. Durmadı değil mi? Hadi bakalım. Ah, hayır, zamanlayıcı hala devam ediyor. Dur, bende popet var. Ve bize nasıl yardımcı edecek? Haklısın, daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Belki budur. Aa, cidden mi? Belki de bu testere. Çek şunu lütfen. Aa, hiçbir şeyi de sevmiyorsun. Bence bu tam gereken. Kablolardan birini kesebilirim ve dinamiti böyle patlatmayacağız. Maviyi seçiyorum. En sevdiğim renk. Aa, hayır, patladı. Dur bir dakika. Kızlar, bu çikolata. Ne kadar da şanslısınız. Yakalayın çikolatayı. Kim en çok yakalarsa o kazanır. Julie, ben kazanıyorum. Önemli değil. Asıl önemlisi olan ikimize de lezzetli olması. Ne? Yeni iPhone mu? Çok havalı. Bakalım kimde gerçek, kimde ise çikolatalı var. Julie, hadi çabuk bak. Sende ne var? Ekran çalışmıyor. Tuhaf. Evet, çünkü bende çikolata var. Ne kadar havalı. Kesinlikle çok lezzetli. Demek bende gerçek iPhone var. Ne kadar havalı. Sonunda yeni bir telefonum var. Tamamdır. Bir sürü selfie çekmek istiyorum. Ben de istiyorum. Julie, dikkatimi dağıtma. Ne? Öyle mi? Tamamdır. O zaman seni korkutacağım. Buna ne dersin Nicole?
Ha, korktun, korktun. <laughs> Korkak. Tamam tamam, rahatsız etmiyorum. Aynen öyle. Aa, hayır, telefonum paramparça oldu. Ama bir fikrim var. Julie bunu bilmiyor. Julie değiş tokuş yapar mıyız? Ah, ben çikolatanın tadına bakmak istiyorum. Süper. Seninle iş yapmak güzeldir. Seninle de. Ne? Paramparça mı? Nicole, bozuk iPhone'a ihtiyacım yok. Al bakalım ve çikolatayı bana ver. Aa, çikolatalı kablo mu? Bir fikrim var aslında. Böyle şarj etmeye çalışacağım telefonumu. İşte bu işe yaradı. Telefonum yepyeni oldu. Ne? Jolie'nin yeni bir çikolatalı iPhone'u mu var? Evet, aynen öyle ve onu yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Belki de benim gerçek iPhone'umla da böyle iş geçer. İşte şarja. Hayır. Nicole, ne oldu sana? Sanırım böyle yapmamalıydım. Aynen öyle ama saçın çok komik. Vay canına, bunlar çikolatalı Kinder Sürpriz yumurtaları. Nicole'de ne var? Onda da çikolatalı yumurtalar mı? Kızlar, sanırım burada bir yanlışlık var ama kontrol edelim. Seve seve başlayabilirim. Öncelikle ambalajı çıkaralım. Süper. Şimdi tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli. Vay be, inanamıyorum. İçinde Skittles var. Ne kadar havalı, onlara bayılırım resmen. Of ya, ben de tadına bakmak istiyorum. Ambalajı çıkarıyoruz ve tadını çıkarıyoruz. Ah, hayır, iğrenç. Bu gerçek bir yumurta. Ay, korkunç resmen. Ama ben size tadını çıkarmaya devam edeceğim. Vay canına, bunun içinde ise jelibon ayıcıklar var. Bayıldım. Şimdi diğerinde ne olduğunu merak ediyorum. Kontrol edelim. Vay canına, buradaysa Maltesers var. Çok havalı. Bayılıyorum. Evet, Jolie ne var? Ne, seninle paylaşmamı istiyorsun? Tabii ki hayır. Kendi gerçek yumurtalarını ye. Of ya, aç gözlü. Ama neyse, benim bir fikrim var. Dersine vereceğim. Nicole'e gerçek yumurtalarından birini koyacağım. Bakalım tepkisi nasıl olacak? Acaba burada ne var? Aa, hayır. Bu ne? Gerçek yumurta mı? İğrenç resmen. Nasıl buldun tadını? Aa, hayır. Ne yaptın sen Nicole? Ay, şimdi yumurta içindeyim. Berbat, böyle yapma. Tamam, öyle olsun. Tüm yumurtalarımı yiyeceğim. Ama biliyor musunuz ne var? Harika bir fikrim var. Sadece gerçek yumurtayı aldığım için gerçek yumurta kızartabilirim.
Aa, evet. Böyle yumurta çok daha lezzetli olacak. Aa, gerçekten de çok iştah açıcı görünüyor Julie. Benimle paylaşır mısın lütfen? Tabii ki hayır. Hayır mı? Şimdi aç gözlü kim? Ben mi sen mi? Şimdi sana bir numara göstereceğim. Atıyoruz ve yakalıyoruz. Vay canına, harika bir an. Şaka zamanı. Hayır. Evet, işe yaradı. Mükemmel oldu. Aa, zavallı Julie, yumurta içindesin. Ah, yapamıyorum. Çok komiksin. Yeni yemeklerin zamanı geldi. Bu sefer kola ve patates kızartması aldılar. Acaba kimde çikolatalı yemek var? Vay canına. Sanırım bende çikolatalı şişe var. Vay canına, çok havalı, çok lezzetli. Vay be. İçinde ne var acaba? Vay canına. Ve içinde Skittles var. Ne kadar güzel ve çok iştah açıcı. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ay, çok sevdim. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi ise ben kolamı deneyeceğim. Aa, hayır. Olamaz. Onu sallamışım. Yapmamalıydım. Tamamen sırılsıklam ve kolanın tadına bakamadım. Yeter, gülme Jolie. Özür dilerim ama komikti. Tamamdır. Şimdi ise patates kızartmamın tadına bakacağım. Gerçeğe çok benziyor ama yine de aslında o çikolatalı ve 100 kat daha lezzetli. Çok iyi. Biliyor musunuz ne var? Ambalajı bile çikolatadan. Ah evet, nefis. Eminim ki benim ambalajım da çok lezzetli ve... Ah, hayır. Bu gerçek karton kutuymuş. İğrenç. Kağıt yedim resmen. Tamam arkadaşım, üzülme. Al bakalım benimkinin tadına bak. O daha lezzetlidir. Ah, çok teşekkürler. Ah, evet, gerçekten de çok lezzetli. Tamamdır. Ben bu kez ilk turda sizin benim için burger yapmanızı istiyorum. Büyük ve lezzetli. Burger mi? Çok kolay. Miyav. Hayatımda burger yapmamıştım ama başlamaktan çok memnun olacağım. İlk önce tabii ki balık ekleyeceğim. Keskin pençelerim yardımıyla kavanozu kolayca açabilmem çok iyi. Miyav. Köftemin yerinde böyle balık olacak. Balığa bayılırım. Aa, neden bıçağa ihtiyacım var? Endişelenme, sana dokunmayacağım. Sadece domates ve peynir doğramam gerekiyor. Ne kadar lezzetli bir şey. Yemek isterdim bunu. Ağzım sulanıyor.
Neden ben tatlı burger yerine bir şey yapıyorum ki? Yumuşacık çöreğin üstüne jelibon ayıları koyacağım. Ve işte bunu kullanacağım dondurma. Bence harika bir fikir. Baksanıza kalp şeklinde. Ve üzerine böyle ekşi kurdeleler ve en sevdiğim çilekli şurup ekleyeceğim. Üzerine ikinci ekmek ve burgerim hazır. Sanırım Lindsay memnun olacak. Ne? Memnun mu olacak? Neden memnun olmalı? Böyle bir burgerle doyamazsın bile. Belki de gülmeyi kesmelisin. Şimdi sana göstereceğim dersini. <laughs> Aynen öyle. Ne? Dokunma. Bu benim unum. Bir kez daha söylüyorum. Pençelerini çek. Anlamıyorum sizi. Bence bu eğlenceli. Ah, yakaladım. Tamamdır, ben çok hızlıyım. Tamamdır Bay Kedi, buna ne dersin? Miau. Çok ıslak. Aynen öyle. Tamamdır, şaka yeter. Şimdi yemek yapacağız. İlk önce ben bu mükemmel yumuşak çörekleri hazırlayacağım. Mükemmel. Şimdi ise tabii ki sebzeleri unutmamamız gerekiyor. Böyle ince ince kesiyoruz. Sonra ise bu kıymadan mükemmel bir köfte yapacağım. Ama önce çok lezzetli bir şey ekleyeceğim. Ve bu arada sos çok önemlidir. Onu unutmamak gerekiyor ve onu kendim yapacağım. İşte köfte hazır. Sadece hamur kaldı. Şimdi çörek yapacağız. Aynen öyle. Böyle burger çok mutlu edecek herkesi. Ancak kocaman değil. Aynı zamanda çok sulu ve tazecik. İşte bu. Baksanıza buna ne kadar güzel. Eminim ki herkes bunu bir saniyede yemek ister. Aynen öyle. Mükemmel her taraftan. Ben de istedim. Benim de ağzım sulandı. Ama bu Lindsay için afiyet olsun canım. Aa, ne kadar iştah açıcı burgerler. Aa, bunun dışında berbat kokuyor. Bay Kedi, senin burgerin berbat bir şey ve iştah açıcı değil. Tadına bile bakmayacağım. Ay. Ama bu tatlı pembe burgeri eminim ki çok seveceğim. Ha? Ay ne kadar tatlı. Çok iyi. Ve şimdi ise bu kocaman burgerin tadına bakacağım. Evet, bu sadece burger değil. Bu işte pasta burger ve tadı inanılmaz bir şey. Kesinlikle bu kazanıyor.
Evet, biliyordum en iyisi olduğumu. Ben şefim, siz değilsiniz. Ne kadar obur bir şey. Seni de bitirdim kedi. Oh, hayır. Vay canına, zavallı şef Ethan. Bizim kedimizi kendinden çıkardı. Miyav. Bitirmedim işimi. Ben daha yemek istiyorum. Bu yüzden benim için iştah açıcı çırpılmış yumurta hazırlayın. Bu çok kolay bence. Ben de böyle kedi şeklinde yumurta pişireceğim. Miyav. Ben de böyle kocaman sarı gözler olacak. Onları sarısından yapacağım yumurtanın. Ne kadar eğlenceli. Gerçekten de bana benziyor. Ve sadece çok lezzetli sucuk detaylar ekleyeceğiz. Kulaklar. Böyle tabağa koyuyoruz. Kulakları ekliyoruz. Ve işte sanat eserim hazır. Miyav, inanılmaz. Ah, ne lezzetli bir yoğurt. Ve artık ondan kendi yumurtamı yapacağım. Aynen öyle, yumurtam en orijinali olacak. Çünkü o böyle tatlı şeklinde olacak. Beyazı yoğurt olacak. Sarısı ise böyle tatlı şeftali olacak. Ah, dayanamıyorum, tadına bakmalıyım. Mükemmel. Neyse, şimdi ise böyle şeftalinin yarısını koyuyoruz ve işte bu kadar. Bence çok benziyor gerçek yumurtaya. Çok benziyor. Asıl mesele bu işte. Ben gerçek yumurta pişireceğim ve burada sebze de ekleyeceğim. Öncelikle havuçları böyle rendeleyeceğim. Sonra ise ortaya çıkan karışımı bir fırın tepsisine döküyorum. Ve sonra ise yumurtanın pişmesi için gönderiyorum. İşte bu kadar. Temel hazır. Şimdi onu böyle sarıyorum. Ve bu sarmanın üzerine peyniri ekliyorum. Ne kadar çok peynir olursa o kadar havalı olur. Ve hazır. Baksanıza, ne dersiniz buna? Bence oldukça iştah açıcı görünüyor. Vay canına, aynen öyle şef. Ne? Nereye gitti benim yoğurtum? Ah, sanırım anladım kim yediğimi. Seni izliyorum kedi bey. Sen nasıl da utanmıyorsun? Anlamıyorum. Ben çok açım. Hadi hızlı olun. Tamamdır. İşte afiyet olsun.
Tamamdır işte sonunda. Burada ilginç bir şey var. Burada çok tatlı bir şey var. Buradaysa... Noya bunu sen mi yaptın? Neden burada sadece sarıları var? Tamam, tadına bakacağım. Belki bunda derin bir anlam vardır. Bunlar şeftali. Dürüst olmak gerekirse çok da iyi değil. Daha fazlasını bekliyordum. Ama Şef İtan'dan sarma çok havalı görünüyor. Peyniri bol bol eklemiş. Ben de ona bayılırım. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Sadece kediden tatlı yumurta kaldı. Çok tatlı görünüyor. Ham. Vay canına. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Bay Kedi sen kazanıyorsun. Hayır olamaz. Kediye nasıl kaybedebilirdim? Çünkü ben gerçekten bir şef.